Benim gözüm o herifi hiç tutmadı. Tilki gibi gözleri fıldır fıldır.
Adamın ne mal olduğunu bana anlatma.
O zaman ne diye onunla çalışıyorsun ha?
Bir bildiğimiz var herhalde.
Uyanık olmak lazım. O adam insanın başına ancak bela getirir.
Babasının hayrına değil. Onun bize, bizim de ona ihtiyacımız var.
Eskiden böyle değil misin? Kız gitti gideli sesin pek çıkmaz oldu diyor senin adamlar. Doğru mu?
Arkamdan mı konuşuyorsunuz?
Her şey ortada. Halin hal değil. Kızı unutamadın ha?
Unutmak isteyen var.
Unutmayıp ne yapacaksın? Kız gitti elden.
Öyle kolay değil. Peşini bırakacak değilim.
Yine mi kaçıracaksın? Artık zor değil mi?
Kimseden korkum yok.
Tedbirini almışlardır. Kızı yalnız başına biraz zor bulursun.
Öyle ya da böyle Ayşe benim olacak. Onu elimden alan herif de kurşuna doyacak.
İnsanın evi gibisi var mı? Dışarıda olmak ne güzelmiş Zeynep'ciğim. Ahırı bile özlemişim.
Hadi oradan. Ahır da özlenir miymiş?
Kokusunu da özledin mi bari?
Nazlı ablama laf etmeyin.
Güzel tabii. Kokusu bile güzel. Oh mis gibi mis.
Oh hadi Ferit Bey gel.
Çamaşırları da yıkayacağım. Toprağı da çapalayacağım. Sabunlu suyla tahtaları bir güzel ovacağım. En çok sabun kokusunu özledim. Var mı diyeceğim?
Sen arada bir cezaevine gir bence Nazlı abla. Fena mı, bu sayede ev işlerinden hepten kurtulurum.
Aşk olsun Zeynep.
<laughs>
Sağ olun.
Hayrola Tahir Bey? Ne beklemektesiniz?
Bir telgraf bekliyorum yüzbaşım.
Yormayın kendinizi Tahir Bey. Görevli telgraf gelince adresinize teslim edecektir.
Yorulacak ne var biliyorum getirirler ama oyalanıyorum işte.
Tahir Bey.
Müsaadenizle.
Bir telgraf çekecektim.
Tabii efendim.
Yol arkadaşınız hususundadır. Eğer yol arkadaşınız ayrı yoldan gitmek istiyorsa yollarınızı ebediyen ayırınız.
Bugünleri de gördük hoca çok şükür. Nazlı cezaevinden çıktı. Ayşe'miz eşkıyadan kurtuldu.
Allah dağına göre kar verir ama bu kızlara fazlasını vermiş. Ayşe'mizin durumu canımı çok sıkıyor.
Ayşe eşkıyadan kurtuldu. Canını sıkan ne?
Kahvede ileri geri laf ediyorlar Ferit Bey. Diyorlar ki kızın namusu, bilhassa da Recep Efendi böyle düşünmekte. Ona sorarsan eşkıyalar Ayşe'yi dağa kaldırınca namusuna mutlaka halel gelmiştir.
Dürzünün yaptığına bak.
Dilin kemiği yok ki, her biri bir laf eder. Namusu kirlendi diye dile düşürecek kızı.
Sen mi benim hakkımda konuşuyorsun? Söyle Recep Efendi.
Hayda, ne dedik ki?
Sen çok iyi biliyorsun ne dediğini.
Ahali olanı konuşuyor, sen benden hesap soruyorsun ha?
Kim verdi bu hakkı sana ha? Gözünle mi gördün?
Bırak o bıçağı, bırak, bırak.
Başıma geleni nereden biliyorsun ha? Söyle. Eşkıya ne yaptıysa gözünle gördün mü?
Bana çamur atan çok, sen onlara mı güveniyorsun ya?
Namusuma laf ettin mi?
Haşa, haşa, haşa.
Ahalinin önünde yemin et.
Yemin olsun ki...
Sen demedin mi Recep Efendi? Yalan yere yemin mi edeceksin?
Tövbe yarabbim. Eşkıya dağa kaldırmış. İki laf ettik diye.
Neymiş o iki laf?
Olanı biteni kim konuşmaz ki yani?
İyi bak bana. Alnıma leke sürülmüşe benziyor muyum? Bak bana, başım yerde mi? Bana kara çalamayacaksın Recep Efendi. Namusuma laf ettirmem. İleri geri konuşup hükmümü veremezsin. Buna müsaade etmem. Ben Ayşe'yim, tamam mı?
Tamam.
Bir daha benim hakkımda tek kelime etme.
Tamam.
Adımı ağzına alma.
Tamam.
Yoksa...
Tamam.
Yunus.
Efendim kumandanım.
Şu Tahir Bey. Tuhaf bir adam mı, bana mı öyle geliyor?
Bir acayip ama bilmem ki yüzbaşım.
Kaymakamın akrabasıymış. Bana sorarsan akrabalıktan farklı bir şeyler var.
Hali, tavrı aslında hakikaten esrarlı bir adam. Ben onu dün gördüm, belinde silah vardı.
Onun gibi adamın silahla ne işi olur?
Onu bilemem işte.
Bu adamda bir sır var ama tahmin etmek pek mümkün değil Yunus.
Aa Nevzat abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Girsene.
Ayşe müsait midir?
Bilmem, bir kendilerine sorayım.
Tamam.
Müsaittir tabii, çağırayım. Sen gir.
Hoş geldin Nevzat.
Hoş bulduk. Ayşe, ben sana bir şeyler yazdım.
Bana mı?
Evet. Şimdi sana ezberden söyleyeceğim onları. Hayat akıp gidiyordu. Öylesine. Manası var mıydı hayatın? İşte. Ama sen miladımdın.
<clears throat> Ama sen miladımdın. Her şey seninle başladı. Seninle var oldu. Hayatımın manasını seninle anladım. Senden önce azdım. Şimdi çoğaldım. Aldığım nefesin sesini, yüreğimin kıpırtısını, gök gürültüsünü, yağmurun toprağa vuruşunu, dalların çiçek açışını, göğün maviliğini, rüzgarın fısıltısını, nergisin kokusunu, her şeyi, her şeyi seninle gördüm. Seninle duydum. Seninle kokladım. Her şey seninle var oldu. Her şey seninle başka oldu. Senden önce azdım. Şimdi çoğaldım. Senden önce azdım. Şimdi çoğaldım.